Malazgirt Zaferi'nin 945. Yıl dönümü hazırlıkları günler öncesinden hummalı bir çalışmayla başladı. Şehrin birçok noktası ve tarihi yerler, bayraklar, Alparslan ve Atatürk posterleriyle süslendi. Etkinlikler 25 Ağustos'ta tek atış ve trap gösterisiyle başladı. Avcılar hünerlerini sergiledi. Malazgirt Kaymakamı Soner Kırlı da hedefi vuranlar arasındaydı. Etkinlik Zafer Kupası maçıyla devam etti. 1071 Malazgirt Spor, Bulanık Spor'la karşı karşıya geldi. Ev sahibi ekip rakibini 8-5 yenerek kupanın sahibi oldu. Program yemek yarışmasıyla devam etti. Kadınlar en iyi yöresel yemeği yapabilmek için boy gösterdi. Jürinin değerlendirmesi sonucu dereceye giren birinci, ikinci ve üçüncülere altın hediye edildi. Ardından açık hava sinema gösterimi yapıldı. Filmlerden kesitler Malazgirt halkıyla buluştu. 26 Ağustos günü program Zafer Anıtı'nda sabah namazının kılınmasıyla başladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ardından vatandaşlara çorba ikram edildi. Malazgirt Hükümet Konağı önündeki Atatürk Anıtı'na çelenk bırakılmasıyla başlayan kutlamalar kortej yürüyüşüyle devam etti.
Hoş geldiniz.
Muş Valisi Seddar Yavuz, AK Parti Muş Milletvekili Mehmet Emin Şimşek, Muş Belediye Başkanı Feyyat Asya, Muş Cumhuriyet Başsavcısı Ömer Sönmez, İl Emniyet Müdürü Ahmet Cemal Çalışkan, Muş Alparslan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fethi Ahmet Polat, Malazgirt Kaymakamı Soner Kırlı, Korkut Kaymakamı Abdülgani Mak, AK Parti İl Başkanı Namık Ergün, kamu kurum amirleri ve vatandaşlar, Elazığ Belediyesi Mehteren Takımı, Atlı Kırgız Birliği ve 200 metrelik dev Türk bayrağı eşliğinde Malazgirt Zafer Anıtı'nın bulunduğu alana yürüdü. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam eden törende müftülüğe bağlı Kur'an kurslarında okunan 248 hatim 15 Temmuz şehitlerinin ruhuna bağışlandı. Törende Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman ve Başbakan Binali Yıldırım tarafından gönderilen kutlama mesajları da okundu. Ardından tören konuşmasına geçildi.
Bu topraklar bağrında Alparslan gibi bir kahramandan sonra onun izinden giden, ismini bildiğimiz veya hiç bilemediğimiz nice kahramanlar, yiğitler yeşertmiş, yeşertmeye de devam edecektir.
AK Parti Muş Milletvekili Şimşek de 945 yıl önce Sultan Alparslan'ın Büyük Bizans ordusuna karşı büyük bir zafer kazandığını anımsattı.
Çocukları var. Burada Kürtler var. Onun için inşallah el ele vereceğiz. Hiçbir zaman yenilmeyeceğiz. O kudret ve inançla buradaki kardeşleri Mervan aşiretiyle bu toprağın sizlerle, sizlerin ve bizlerin atalarımızla burada el ele verip o gün gönül birliği yaparak ve iman gücüyle, evet, o daha güçlü, daha donanımlı Roma Diyajon'u ve Bizans'ı buradan def ederek 945 yıllık bir temel atıp o gün bugün elhamdülillah hep birlikte La ilahe illallah diyerek burada, evet, bu ülkeyi tescil edip o gün bugün hiçbir şartla asla ve asla ayrılmadık, ayrılmayacağız.
Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimine ilişkin değerlendirmelerde de bulunan Vali Yavuz, milletin kendisini tarihten silmek isteyen 7 düvele karşı Malazgirt ruhuyla direndiğini kaydetti.
Ve yükselişini hızlandırmıştır. Malazgirt Zaferi'yle birlikte yaklaşık 1000 senedir vatan toprağı olan ve inşallah kıyamete kadar da vatan toprağı kalacak olan Anadolu'nun kilidi açılmıştır. Yine kendini egemen güç olarak görenler İslam dünyasında Osmanlı'dan sonra hakkı, hukuku haykıran ve mazlumun yanında yer alan bir devlet olmasını istememişlerdir. O nedenle biz Muşlular ve Malazgirtler olarak bu kutlu zaferin 945. Yıl dönümü sadece bir kuru hamaset yerine milli şuuru canlı ve diri tutmak, tarihten ders alarak yeni bir gelecek inşa etmek üzere yeni bir dirilişin temsili olarak kutluyoruz.
Kutlamalarda çeşitli gösteriler de yapıldı. Temsili Sultan Alparslan Anadolu'nun anahtarını Muş Valisi Seddar Yavuz'a verdi.
Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümde bakmayanın mezarını kazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgen Bana da, bana da yer ver.
Cuma namazı yine Zafer Anıtı alanında kılındı. Kırgız çadırında konuklara yöresel yemekler ikram edildi. Öğleden sonra Trump yarışlarının finali gerçekleştirildi. Dereceye giren avcılara av tüfeği ve mermi hediye edildi. Ardından Gökbörü oyunu oynandı. Oyun büyük beğeni topladı. Malazgirt Merkez Camii'nde şehitler için Mevlid-i Şerif okutuldu. Anma etkinlikleri ilahi dinletisinin ardından son buldu.